Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Kabel Müzik ve Miraç Kundura Ayakkabı Hastanesi katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Sizler bizleri izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Teşekkür ederiz. Bizler de sizlerin sevdiklerinizi sizlere ulaştırıyoruz. Gene yanımızda yakışıklı bir genç delikanlı var. Dedi Miraç abi dedi, ben sevdiklerime mesaj göndermek istiyorum. Bizler herkese e, Miraç T V olarak herkese kapımız açıktır. Herkes Miraç T V'ye konuşma hakkına sahiptir. Bizler sizler için varız, sizleri seviyoruz. Ve bunlar artı arşivlerimizde kalıyor. Dünyanın her yerinde izleniyor. Yani yayın aldığımız kişiler zaten teknoloji biliyorsunuz. Sözü de fazla uzatmayalım. Bir genç yakışıklı kardeşimize bir hoş geldin diyelim. Sohbetimize başlayalım. Evet Fatih, hoş geldin.
Hoş bulduk gene.
Nasılsın?
Yani iyiyim.
Fatih, e, Miraç T V izliyorsun.
İzliyorum.
Fatih, seni bir tanıyalım. İsim soyisim.
Kayalar, Fatih Kayalar işte.
Fatih Kayalar. Evet. Fatih kimin oğlusun?
Memiş Kayalar.
Memiş Kayalar, Memiş amcamıza Allah rahmet eylesin.
A aynen.
Fatih, e, kaç kardeşsiniz?
Dört kardeş.
E, selamlar olsun, sevgiler gönderiyoruz abilerinize.
Aynen.
E, hepsi birbirinden değerli.
Evet.
Evet, e, Fatih, e, ne yapıyorsun?
Hı.
E,
Şu an geziyorum.
geziyorsun.
E, iş yok, güç yok. O kadar. Başka şey.
O olsun da sen e, çok, evet, çok, çok güzel.
İş olduğu zaman yapıyoruz Allah'a şükür. Parası kalmıyoruz tabii ki Allah'ın izniyle.
Evet. Fatih her yerde, her yerde Fatih'e kapılar açıktır.
E, İlla ki.
Çünkü Fatih çok efendi, dürüst, kalbi temiz, zararsız bir kardeşimizdir.
Evet, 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 evet abi.
Fatih, Miraç abini seviyor musun?
Tabii niye sevmeyeceğim? Köylüm olmadı, köylüyüm olduğu için seveceğim tabii.
Sağ olasın.
Can.
Biz de seni seviyoruz Fatih, biliyorsun değil mi?
Ya, ya
Fatih az önce e, değerli izleyiciler, Fatih'e dedik çay içer misin? Yalnız biraz bayattır dedi. Ben bayat çay içmem.
şey, yalnız ben kuşburnu gene içtik yani bir daha içeriz.
Kuşburnu verdik ona. Biraz sonra gene içeceğiz. Ha, içeceğiz, içeceğiz şimdi.
E, lakin ha, evet, evet.
Abi yayınımızı, sohbetimizi bitirelim. Fatih, senin dünyanın her yerinde bir sürü sevdiklerin var.
Hı, var.
Ne, ne söylemek istiyorsun sevdiklerine?
Ve en çok abilerime saygım, gururum var.
Se- selam gönderiyorsun.
İkisine de. Allah'ın herkesin selamı, Allah'ın selamı üstüne, üstüne olsun.
Selam gönderiyorsun. Ha. Fatih, Rize'ye gidiyor musun?
Gidiyorum abi. En son bir gezmeye gittim. Bir o kadar.
Evet.
Başka daha da bize bu güzel abicim Allah'ın izniyle.
Evet. Seviyorsun Rize'yi. Orada yerleriniz var, arazileriniz var değil mi?
Var, her şeyimiz var abi Allah'a şükür.
Evet, evet.
Ee, Allah'ın bin kere şükür olsun abi. Yani parası kalmıyor. E zaten direkt çay parası tamamen gene benim direkt benim bankama yatıyor abi Allah'ın izniyle.
Yok, yok. Evet. Evet Fatih, e, İstanbul, İstanbul'u seviyor musun?
Hı. Sevmiyorum abi.
<laughs> Niye?
İstanbul, İstanbul bana berbat.
Kameraman güldü bu arada. Trafik berbat değil mi? Bir yere gidemiyorsun, zor.
Hiç.
Gene buralar sakın değil mi Fatih?
Abi burası benim için daha avantajlı. Şimdi Rize olsa Rize'den gezersin, dolaşırsın ama buraya buraya bana hiçbir şey yok.
Evet. Fatih, Andon'a gittin mi İlice'ye?
İlice'ye en son gittik oraya bir, bir şey yedik. İlice suyu içtim.
Çok su içiyor musun? İçe, içebiliyor musun?
İçtim ama yani bir tane su içtim dedim, bu ne dedim lan, ben bunu içmem lan dedim.
Aynı soda gibi değil mi?
Ben adam abi ha kum anda kum kum her iş birebir temiz diyordur yani.
Ama o şifalıdır Fatih. Ha, o var ya, o şifalıdır. Kum, e, taşa, böbreğe, bütün vücudunu temizliyor. Ondan elli bardak su iç, hiçbir zarar etmez. yüz bardak iç.
Ya, ya onu içerim ama ha, işte ama bize bence daha iyi, daha güzel, daha efendi.
Evet. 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 Gidersin, gene gidersin ara sıra.
Allah'ın izniyle tabii.
Evet, evet.
Çünkü ben nedenin efendim.
Fatih, şimdi e, şu anda e, işlerimiz de yoğun.
Hı.
E, son olarak sevdiklerine güzel bir mesaj, selamlar gönderiyorsun.
Aynen.
Selamlar gönderiyorsun.
Allah'ın selamları onların üstünde olsun.
Amin, amin, amin.
Allah'ın selamı.
Çok güzel. Değerli izleyiciler, Fatih kardeşimiz böyle temiz kalpli, böyle insanlara her zaman sevmek lazım. Bunlar sevgiye ihtiyacı var. Yani e, insan sevgisi başkadır. E, çünkü Fatih'i seversen o da sever sizi.
Aynen.
E, öyle değil mi Fatih?
Abi beni seven Allah ve bir dünyada sevsin inşallah diyorum.
A, amin.
Beni ablem seviyorsa Allah da ablem, Allah da Allah ablem de sevsin yani da doğrusu diyorum.
Sever. Evet. Amin. Fatih.
Efendim.
Fatih çok teşekkür ediyoruz. Ee, gene muhabbetimizi yapacağız.
Eyvallah.
Ee, kuşburnu içeceğiz.
Tabii ki yapacağız.
Fatih sana güzel bir Karadeniz keşeni verelim. Tamam mı?
Çeşene mi? <laughs>
Evet. Biraz e, ufak mı büyük mü? Bu sus.
Bana gelmez. Bana neresi abi?
Bu sustur.
Yani, yani, yani efendim.
Fatih. E, e, tamam sana e, yayından sonra e, gene sohbetimizi yapacağız. E, sana gene ikramlarımız olacak.
İki.
Kameraya bir yakışıklı el sallayalım. Yayından çıkalım. Evet. E, Fatih çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Tamam mı? Ee, evet e, işlerimiz de yoğun bu ara değerli izleyiciler.
Sağ olasın.
E, ama ara ara böyle yayınlara da alıyoruz. Çünkü e, bir dakika sonra ne olacağımız belli değil.
Aynen.
Artık Fatih'in bir sürü akrabası var Rize'de, Avrupa'da, her yerde Fatih'i izleyecekler. Fatih bir yakışıklı el sallıyorsun.
Bizi.
Teşekkür ederiz. Yayından